İyi akşamlar. 5. sınıf MUBA Yayınları A kitapçığı. Birinci soruya bakalım. Yukarıdaki resme göre hangisi doğru değildir? Şimdi B şıkkına bakalım. She is short and fat. O kısa boylu ve kiloludur diyor. Görseldeki kadın kısa boylu ve kilolu değil. Onun için cevap Bursa. İkinci soruya bakalım. Tom'un yukarıdaki ders programına göre there is not, yani yok. Salı günü yok. Salı günü hangi ders yok? D'ye bakın, IT, yani bilişim dersi yok. Fotoğraflarda da gözüküyor zaten, bilişim dersi yok. Onun için cevap D. Üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda yukarıdaki resme göre öğrenciler ve antrenör neredeler? Sports field, yani spor sahasındalar. Cevap C. Dördüncü soru. Burada my mom, benim annem, always wears boots. Annem her zaman bot giyer. Onun botları siyah. Her boots are black diyeceğiz. Anne she olduğu için biz she ile beraber her kullanıyoruz. Onun için cevap A. Beşinci soruya bakalım. Beşinci soruda yukarıdaki parçada we have no information. Bizim bilgimiz yok. Şimdi parçaya göre bizim hangi konuda bilgimiz yok? C'ye bakın, Bob's favorite lesson. Bob'un en sevdiği ders. Parçada Bob'un en sevdiği dersten bahsetmiyor. Onun için cevap C. A'da Bob'un rutini, yani günlük yaptığı işlerden bahsediyor. He gets up early every day. He sometimes go shopping diyor. Yani her gün erken kalkar, bazen alışverişe gider. B'de appearance, dış görünüş. Yine dış görünüşünden bahsetmiş. He is tall and slim diyor. Uzun boylu ve zayıf. Bob's clothes, Bob'un kıyafetleri. He always wears jeans and a t-shirt. Her zaman kot pantolon ve tişört giyer diyor. Ama en sevdiği dersten bahsetmediği için cevap C. Altıncı soruya bakalım. İşte altıncı soruda Hangi eşleştirme doğrudur diyor. Emma'ya bakalım. Emma has got long wavy hair. Emma'nın uzun dalgalı saçları var. She wears trousers and a t-shirt. Pantolon ve tişört giyiyor. Şimdi pantolon tişört giyen uzun dalgalı saçları olan 3 numara. 3 numara Emma oluyor. B ve D'de Emma var. 3 numara. Tina'ya bakalım. Tina is tall and thin. Tina uzun boylu ve zayıf. She has got straight blonde hair and a blue handbag. Onun düz sarı saçları var ve mavi el çantası var. Bu da bir numarada var. Tina bir numara oluyor. Şimdi Tina D'ye baktığımızda bir numarada Tina var. 3 numarada Emma var. Lucy de 2 numara oluyor doğal olarak. Lucy is beautiful. Lucy işte güzel biridir. She wears a green dress. Yeşil bir elbisesi var. She has earrings and a brown bag. Onun küpeleri ve kahverengi bir çantası var. 2 numarada Lucy oluyor. Onun için cevap D. Yedinci soruya bakalım. Şimdi yedinci sorudaki görselde saat 9'a 20 kala bu çocuk okula gidiyor. Bu da B şıkkında var. B'ye bakın. He goes to school at 20 to 9. Yani 9'a çeyrek kala okula gider. Zaten soru da bize diyor ki yukarıdaki görsele göre hangisi doğrudur demiş. Onun için cevap B. 8'e bakalım. Şimdi 8. soruda yukarıdaki diyaloğu hangisi tamamlar demiş. I have a music lesson today. Benim bugün müzik dersim var. Kız da saat kaçta olduğunu soruyor. What time does it start? O saat kaçta başlar? Çocuk da saatini söylüyor. At 10 o'clock. Yani saat 10'da başlar diyor. Cevap A. Dokuzuncu soruya bakalım. Şimdi dokuzuncu soruda soru yanıltmacalı sormuş. Tahtada classroom rules, sınıf kurallarını sayıyor. Şimdi öğrenciler de doğal olarak bir tane sınıf kuralı arıyorlar. Halbuki bu böyle değil. Soruyu iyi okumak lazım. Which of the following cannot we add to the list above? Yukarıdaki listeye biz hangisini cannot add, yani hangisini ekleyemeyiz? Cümle olumsuz. Hangisini ekleyemeyiz diyor. Şimdi C'ye bakın. C diyor ki don't be kind to your friends. Arkadaşlarına karşı kibar olma. Şimdi biz bunu sınıf kuralları listesine ekleyemeyiz. Onun için cevap C.
Son sorumuz. Şimdi bakın, bunlar tag question dediğimiz değil mi sorusu. Şimdi değil mi sorusunda eğer cümlemiz olumluysa biz boşluğa olumsuz yapıyoruz. O boşluğa girecek kelimeyi, yardımcı fiili olumsuz yapıyoruz. Mesela your dad helps you with your homework. Yani senin baban ev ödevinde sana yardım ediyor. Şimdi değil mi diyeceğiz. Burada cümle olumlu olduğu için biz ya, son bölümü olumsuz yapacağız. Şimdi olumsuz şık B'de var. Bakın, doesn't he. Doesn't he yani değil mi anlamını veriyor. Sorular bu şekildeydi. Herkese tekrar iyi akşamlar diliyorum.